Evox Media kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda sizlere trendler konusundan bahsedeceğim. Bir önceki videoda dalga yapılarından bahsetmiştim. Eğer dalga yapıları videomuzu izlememiş olanlar varsa mutlaka izlesin. Çünkü trendler konusunu gerçekten e, anlayabilmeniz için dalga yapıları videomuzu izlemeniz gerekiyor. Orada impulsive ve correction dalga yapılarından bahsetmiştim. Şimdi trendlerin biraz daha detaylarına gireceğiz. Yükseliş ve düşüş trendleri nasıl oluşuyor? Nasıl isimlendiriyoruz bunları? Bu trendlerde nasıl hareket etmeliyiz konularına birazcık değinmeye çalışacağım. Şimdi e, potansiyel bir yükseliş trendimiz ve düşüş trendimiz var. Burada high, higher low, low ve lower high diye isimlendirdiğim kısaltması H H L olan isimlendirmeler var. High yüksek, higher low yüksek dip, low düşük, lower high da e, düşük tepe anlamlarına geliyor. Şimdi bunlar e, çoğu yerde İngilizce terim olarak geçtiği için e, hem İngilizcesini hem Türkçesini size e, söylemek istiyorum. Çünkü e, farklı kaynaklarda da İngilizce olarak göreceksiniz. E, çok daha rahat anlayabileceksinizdir. Şimdi bir yükseliş trendinde fiyat e, bir yükseliş hareketi gerçekleşiyor. Daha sonrasında bir düşüş hareketi gerçekleşiyor. Buradan sonra oluşan fiyat hareketinde dikkat ederseniz bir impulsif dalga yapısı var. Fiyat burada oluşan bir e, oluşturduğu impulsif dalgada yeni bir higher high yapıyor aslında. Yani bir önceki tepeyi kırıyor e, ve daha yüksek bir tepe yapıyor. Daha sonrasında oluşan correction dalgasında, yani düzeltme dalgasında bir yüksek dip yapıyor. Bu aslında diplerin yükseldiğini ve aynı zamanda tepelerin de yükseldiğini ifade ediyor. Yani bir ürün ilk etapta bir liradan alınıp iki liradan satılırken daha sonrasında artık alıcılar bir buçuk lirada geliyor, iki buçuk lirada satıcılar gelmeye başlıyor. Yani iki liradaki satıcılar artık bu ürünü satmamaya başlıyor. Yeni satıcılar iki buçuk lirada geliyor. Daha sonrasında oluşan düzeltme hareketinde, yani düşüşte artık daha önce bir buçuk liradan bu ürünü alanlar diyor ki e, bu ürün için iki lirada uygun bir fiyattır. Artık bu ürünü iki liradan almaya başlıyorlar. Yani sürekli bu ürün daha yüksek fiyatlardan alınmaya başlıyor. Daha yüksek fiyatlardan satılmaya başlanıyor. Buna da aslında bir yükseliş trendi deniyor. Şimdi bizim içinde bulunmak istediğimiz çoğunlukla e, çok daha ciddi oranlarda para kazandıran trend yapısı yükseliş trendlerdir. Yükseliş trendinde eğer bir ana dalga yapısı içerisinde bulunabilirseniz e, yatırımlarınızdan gerçekten iyi miktarda paralar kazanabilirsiniz. Bu ana dalgalar dediğimiz aslında bu impulsif dalgaları. İmpulsif dalgaların içerisinde yer aldığınızda aslında ana dalgaları yakalamış oluyorsunuz. Standart bir yatırımcı trend yapısı bozulana kadar trend yapısını takip etmek ister. Yani Oluşan trend yapısında e, fiyat iki liradan dört liraya giderken veya üç liraya giderken üç liradan satmayı hedeflemez. Bir yatırımcı fiyat üç liraya giderken satmaz, iki buçuk liraya düştüğünde tekrardan alır. Daha sonrasında yeni oluşan trend yapısını takip eder. Yeni oluşacak dalga yapısını takip eder. Yatırımcı dediğimiz orta ve uzun vadeli e, trade atan insanlardır diyebilirim. Yani trader'dan biraz daha farklıdır tabii ki de. Şimdi düşüş trendine de kısaca bir değineyim. Low dediğim düşük, dip olarak da isimlendirebilirsiniz. Lower high, düşük tepe, ee, düşük, düşük tepe, düşük, düşük tepe, düşük. Burada fiyat gördüğünüz gibi sürekli yeni diplerden alıcı buluyor ve daha düşük tepelerden satıcı buluyor. Yani fiyat daha öncesinde beş liradan alıcı bulmuş, altı liradan satıcıyla karşılaşmış. Fakat beş liradaki alıcılar artık bu malın pahalı olduğunu düşünmüş ve bu malı beş liradan almıyor. Gidiyor dört liradan üç buçuk liradan almak istiyorlar. Ve bu trend bu şekilde devam ediyor. Şimdi bir malı on liradan beş liraya düşerken veya bir liraya düşerken sekiz lira o mal için ucuz olabilir. yüzde yirmi düş, düşmüş olur o mal. Fakat dip noktası mı olur bilemeyiz. Yani burası on lira, burası sekiz lira olabilir. Siz yüzde yirmi düşmüş bir mala yatırım yaparken veya trade amaçlı girerken burada olabileceğinizi unutmamalısınız. Şimdi trader iseniz girmek istediğiniz noktalar yine trend devamında olacaktır. Trend devamında olmalıdır. Orada da düzeltme dalgalarından işlemler arayarak, long yönlü işlemler, işlemler arayarak farklı noktalarda e, satışlar aramalısınız. Fakat yatırımcıysanız dediğim gibi tamamıyla trendi takip etmelisiniz. Burada bir trend dönüşümünü de göstereyim hatta sizlere. Fiyat burada yeni bir dip yaptıktan sonra bir önceki tepeyi kırıyor. Yani bir impulsif dalga oluşturmuş oluyor. Bu impulsif dalga oluştuktan sonra eğer düşüş trendinde siz malınızı daha önce sattıysanız buradan sonra oluşabilecek düzeltme dalgasında daha önce sattığınız malı geri alarak oluşabilecek bir yükseliş trendinin içerisinde yer almak isteyebilirsiniz. Zaten buradan alacağınız üründe stop noktanız bu dip noktasının alt seviyesi olacaktır. Burada oluşabilecek bir e, yükseliş trendini kaçırmamış olacaksınız. Bu videoda sizlere trendler konusundan bahsetmeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, varsa eğer sorularınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan da yardımcı oluruz. Ee, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.